Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte dün yolda bulduğum serçeyi tanıtacağım. Uçamıyordu. Çok şirin arkadaşlar. Çok hareketli. Bakar mısınız? Yere koyunca hemen koltuğun altına gidiyor. Bırakıyorum. <laughs> Gitmesin. Arkadaşlar uçuyor da yani sadece şuradan şuraya uçabiliyor arkadaşlar. Uçamıyor pek. Şimdi ona ne yedirdiğini söyleyeceğiz. Şırıngamız var böyle. İçine böyle su dolduruyoruz. Böyle ağzını açtırıp sıkıyoruz. Su içmeyi böyle yapıyoruz. Burada onun yemeği var. Yedi biraz. Böyle. Çok şirin. Şuradan da şöyle yedirebiliyoruz istersek. Yiyor. İyi yedin. Çok güzel yiyor arkadaşlar. Öyle yedirebiliyoruz. İstersek elimizle de yedirebiliyoruz. Ama elimizi... Ay düşecek. Neyse. Böyle yumurtanın sarısını yapıyoruz. Bunu böyle iyice kaşıkla böyle pirin pirinç ediyoruz. Evet. Şimdi serçemiz. Gel. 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 Böyle durabiliyor. Yere koyayım mı?
<laughs> Koy.
Ama Koltuğun altına kaçıyor.
Hemen gidiyor.
Döktük. Evet, bu kadar. Bay bay.